Devam et, devam et.
Tamam mıyız? Tamam. Aldım ben, aldım.
Tamam.
Siz neredesiniz abi? Tamam, geliyoruz, geliyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şu cebimdeki ağırlığı alın biriniz ya.
Dur dayı gel, şu işimizi halledelim önce, gel.
Ben kendimi taşıyayım, atarım yere buraya. Yanı köpek dolu, ben genç yaptılar ya. Oğlum. Yatıyor mu lan? Vay keriz vay. Kendim kendime sizi de paniğe kaptırdım ama ne yapayım, ben bunu buradan çıkaramam ki.
Köpek sizin mi?
Yok ya. Ben bilmiyorum kimin olduğunu ki, ben tesadüf. Ben sabahleyin buradan ağrı giderken de burada köpek sesi vardı ama ben domuz kovalıyordum. Aynı yerden dolaştım geldim şuradaki evlerin yanına. Baktım burada köpekler yine ürüyor. Burada ne olduğunu bir bakayım ben dedim. Baktım burada hayvan yani. Burada etrafında bir sürü köpek var. Daha buraya aşağı daldı. Belki de buralarda yatıyorlar yani. Ben bilmiyorum oğlum bunu kim açtı bunu. Ne bileyim ben neyin nesi bu. Aşağı inecektim ben yani efendim. Baktım köpek, ben aşağı insem ben nasıl çıkacağım bu sefer? Atlayacağım şuradan burada. Ağaç aradım, öyle bir ağaç, büyük ağaç da aradım. Kesimden öyle bir şey yok, alet yok yanımda.
Nerede? Nerede? Yeter ya, tek yetiyor.
Tek yetiyor mu?
Aha.
Dur. Tuna.
Siz bana ağız genişliğini sordunuz, ben 2,5 metre dedim. Kuyu da La yok, ben bilmiyorum oğlum.
Sahipli mi amca köpek?
Tasması var onun ya.
Benim değil.
Zincir var boyunda herhalde.
Tasma var boğazında. Tamam. Güzel de bir şey ya. Benim var evde yine ben şey yine soyadım sen pek yok ama.
Zaten onun da geresi var.
Hadi. Gel.
Gel. Gel.
Sev biraz.
Geldin mi oğlum? <laughs> Hay kerata diyorsun vay.
Sev biraz Süleyman, sev biraz.
He.
Gel, gel oğlum. Gel, gel. Gel. Aferin, aferin kızım. Gel.
Aferin.
Azıcık seveyim de.
Sev.
Gel. Gel. Gel kızım, gel. Oğlum. Gel, gel. Gel bakalım hadi.
Hadi.
He, aferin.
Gel kızım.
Heh. Tamam.
Oğlum ağır lan.
Tamam.
Gel kızım. Dur kızım.
Gelebilir misin Süleyman?
Bilmiyorum ki, bakacağız.
Gelirsin Sülo. O şekilde gelirsin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Boğazında künyesi de var.
Var var.
Dur kızım. Gel. Tuttun mu? Gel. Hadi bakalım. Aferin sana be.
Hadi bakalım gidelim.
Oh, hürriyetine kavuştu hayvan ya. Allah sizden razı olsun.
Cümlemize.
Gel.
Allah senden de razı olsun. Dayı sen haber vermesen biz nasıl geleceğiz?
Bak senin sayende ha.
Ya ben sayemde kim oldu? Kurtarıcı da sizsiniz. Ben sadece gördüm, haber verdim.
Biz nereden göreceğiz ta çok başından beri?
Tabii.
Oğlum, oğlum.
Abi müsaade eder misin?
Gel şimdi ileri. Tamam.
Onlardan mı kaçtı yoksa?
Arkada. Ne mevkisi ne geçiyor buranın?
Ya bu karşısı Kepez Mahallesi Hacı Eyüp Sokak.
Hacı Eyüp.
Buranın Hacı Eyüp Sokak Kepez Mahallesi işte.
Tamam.
Kepez Mahallesi Hacı Eyüp Sokak. Burası orman. Buranın ismini bilmiyorum ben.
Tamam, tamam.
Yalnız bu burada çok sakat ya. Bunu muhtara mı söyleyelim? Neye söyleyelim bunu?
Ya ben bunu artık bunu çabuk düşüneceğim ben bunu şimdi. Bunu buradan başka biri de insan da
Dikkat edin buraya şey yapmayın.
Ya insan da düşse kimse farkında olmaz ha.
olmaz. Adam bir yeri incini ses de veremez.
Olmaz tabii ya.
Çıkıyoruz mu?
Hadi gidelim. Tamam amca, hadi geçmiş olsun. Sağ ol.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Senden Allah razı olsun.